Aa. Birgül, Fazıl Bey'in çayını unuttun mu? Gelir birazdan.
Unutur muyum hanımım? Kendisi çalışma odasına istedi, oraya bıraktım.
Çalışma odası mı? Ne yapıyormuş orada tek başına? Çalışıyor mu?
Yo, böyle uzaklara dalmış oturuyor. Çay bıraktım, rahatsız edilmek istemiyorum dedi. Ben de usulcana çıktım.
Allah Allah.
Çok sevgili göreçkiler, canım ailem. Şimdi bu Hasibe'nin fidye olayı çözüldüğüne göre yani yarın bırakırlar değil mi Hasibe'yi?
İnşallah Safiye ablaya.
Ha, anladım. Güzel. Yani yüreklere su serpildiğine göre o zaman biz de açılışımızı gönül rahatlığıyla yapabiliriz. Siz de gelebilirsiniz.
Hala açılış diyor ya.
Safiye abla kusura bakma ama annem sağ salim eve dönene kadar ben açılışa falan gelemem.
Mavi, canım. En özel günümde beni yalnız mı bırakacaksınız? Ay yapma ne olur. Bak Ürgüp cemiyet hayatının bütün elitleri o açılışta olacak. Hayır sonra Safiye Göreçki ile eltileri arasında soğuk rüzgarlar esiyor diye dedikodu kazanı kaynatmaya başlarlar.
Esmiyor mu Safiye abla?
Ne esmiyorum canım?
Soğuk rüzgarlar dedin ya, esmiyor mu?
He. Mesela ben şu an pembeden sana karşı sert bir lodos hissediyorum yengecim. İstersen devam etme artık.
Of eltilerim, canlarım. Ne olur yapmayın ya. Bu özel günümde beni yalnız bırakmayın yani. E zaten Hasibe'yi bırakacaklar. E tamam şoför falan yol atıp konağa onu da aldırırız. Hep beraber eğleniriz değil mi canım? Ali sen de bir şey söyle, bana destek ol.
Yenge kusura bakma, ben Mavi'yi zorlayamam.
Safiye abla erteleyemez misin açılışı?
Erteleyemiyoruz canım. O kadar masraf yaptım yani. Herkeslere haber verildi. Ay ben ne bahtsız kadınım ya. Bir tane işim düz gitmiyor yani.
E kızım biz geliyoruz işte. Yetmiyor mu?
Anne ben bütün ailemi bir arada istiyorum ya. Desteğinize çok ihtiyacım var.
Tamam Safiye abla tamam. Madem senin için bu kadar önemli geliriz. Ama sadece yarım saat tamam mı?
Ah canım. Ay ben şu an kendimi var ya alışveriş çeki kazanmış kadar mutlu hissediyorum vallahi. Sen var ya cansın can, gel. Oy.
Anne.
Efendim?
Nereye?
Bir babana bakacağım çocuğum.
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil ördek gibi daldım göllere. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp giden gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Ne o Fazıl Bey? Öyle içli içli söylüyor ne?
Refika, ne zaman geldin sen?
Ne yapıyorsun sen burada Allah aşkına tek başına?
Müzik dinliyorum Refika.
Onu görüyor, duyuyor. Ama neden dinliyorsun onu anlamış değilim.
Aa, İnsan niye müzik dinler Refika? Rahatlamak için, neşelenmek için.
Ya da eskileri yad etmek için.
Ne demek şimdi o?
Ne bileyim şimdi aşk şarkısı dinliyorsun. Dedim acaba eskilerden birini mi hatırladın?
Allah Allah. Ne alakası var şimdi Refika? Saçmalama Allah aşkına ya.
İyi, peki o zaman niye aşk şarkıları dinliyorsun?
Ya Refika, radyoyu açtım. Tesadüfen bu müzik çıktı. Ya sen ne demek istiyorsun anlamadım ki.
Fazıl Bey, sende çok gariplikler var bu ara. Öyle tek başına odalara kapanmalar. Dalıp dalıp uzaklara bakmalar. Oturup böyle kendi kendine düşünmeler. Ne oluyor ayol?
Asıl sana ne oluyor Refika? Şurada bir keyif yapayım dedim. Ona bile izin vermiyorsun ya. Al, kapattım.
Ay ne yapıyorsun ayol? Ben sana kapatma dedim. Aa, vallahi çocuk gibi davranıyorsun ha. Aç şunu.
Açmıyorum. Ya bir rahat bırakmadınız ya.
Ayol nereye gidiyorsun Fazıl Bey? Aa, aa, aa. Aa, gitti ayol.
Alim, al paralar burada.
Ali, ya dedikleri gibi parayı alıp annemi bırakmazlarsa?
Vallahi inşallah öyle bir aptallık yapmazlar. Yoksa bunu onlara fena ödetirim.
Ali, dikkat et olur mu?
He vallahi bak, karakterin müsait. Öyle sakın kahramanlık falan yapmaya kalkma. Paraları dedikleri yere bırak gel.
Tamam. Siz merak etmeyin. Ben bu işi tereyağından kıl çeker gibi halledeceğim.
İyi hadi selametle.
Allah'ım ne olur Ali ile anneme bir şey olmasın ne olur.
Kız Maviş ya merak etme. Sabah anan evde. Hadi yürü içeri girek yürü.